Öncelikle selamun aleyküm. Odada tek değilim ve kendi odamdayım. Annemlerin odasında değilim. Ben genelde o odada çekerim. Yanımda yine tavşiğimi koydum. Oynamaya başlayalım dedim. Tavşik dedi ben de bir video çek. Ben de tamam dedim. Çekiyoruz. Bak görüyor musun? Neyse. Dövmek için aldım ha. Nana kodu. Suto. Babanı. Abi klavyeye bir bakar mısın bak? Ortasına bakar mısın klavyenin? Klavyenin. Oğlum klavyemi sikeyim ya. Bak açıyorum. Start. Bak tamam mı? Sonra boşluk bıraktığımda yanda babanı yazıyor. Ortada sikerim. Abi yemin ediyorum bu ne biçim oyun o ya. Benim klavyem değişik amına koyayım. Nasıl oyunda bir şey? Abi korkuyorum, sesi kıs amına koyayım. Lava mod değil mi? Allah belanı versin senin gibi adamın. Kapıdan mı kaçalım? Nereden kaçalım? Kanalizasyon kanalizasyon işte. otuz bire çekme yerinden mi kaçalım? Nereden kaçalım? Mal. Ha şimdi Granny'yi görmemiz lazım.
Üstünüze hırka giyin.
Anne sus, video çekiyorum ya. Senin ben ineceğim. Nereye gideceğim?
Işığı söndür Fatma'nın.
Anne sus ya.
Ne susacağım be?
Video çekiyorum da nasıl atıyorum izle.
Tamam, ışığı söndür, dans ediyor.
Ananı s- Şimdi tavşiğimi alıyorum, oda değiştiriyorum amına. Senin yüzüne hep oda değiştiriyorum ya.
Ben gelmiyorum.
Sus ya, sesin çıkmasın ya.
Sefa şımarıklığınız oluyor.
Hala kapıyı açarsan gelin beni. Anahtar nerede bu odanın ya? Anahtar nerede?
Baban aldı. Bakayım hele nereye aldı?
Anne nerede ya?
Babanın çekmecesinde, külot çekmecesinde.
Nerede?
Ama baban seni döver o kapıyı kilitler.
Kimmiş ya lan o? Amına kodu. Siktim. Video çıkarttırmıyorsunuz ya. Anahtarı saklıyorsunuz ya.
Anahtar götünüze girsin sizin. Götünüze götünüze. Götünüze girsin. Nerede anahtar? Anahtar diye bir şey yok. Bayağı. Sonra ya kilitledik. Şu iyi tavşiyimizi de. Lava moddu değil mi bu? Çık çık. Lava mod sevmem ben. Kendimizi azıcık küçültelim. Gel yanıma gel. Abi ben niye buraya geçmiyorum? Atma beni. Atma. Oh. Oh, lava mod veriyor abi, girme. Allah'ım iş. <laughs> G M M M M M M üç ve iki. üç W iki. Bak. dört Bıbın sikerim. Sikerim. Go go go. Go go go. Başlat. Lava mod yaptı orospular. Abi lava modda niye giriyorsun ya? Dur lan, ben kameramı buraya almak istiyorum. F P S'ime pingimi ne yapayım? Ama işte böyle bir yarrağa benziyor. Burada kalmasını istiyorum. Amına kodum nasıl düş? Orospu mod başlasın bakayım. İnşallah normal moddur. Normal modda erkek olacaksın ya. Kim saklanmış amına koyayım bu Türkiye'de? Relax olacaksın.
Relax olun arkadaşlar azıcık. O düşürüyorsunuz ya amınıza kodukları. Ben de düşürdüm. Ben ama bana bir şey demeyin. Ben normalim çünkü. Pompon son parçası neredeydi? Batırmalan, batırmalan, batırmalan. Batırmalan, batırmalan, batırmalan. İnşallah. Bana at bana. Bir uğrama babanı nasıl sikiyorum izle. Amına koyayım ben niye şarkı çalıyorum? Abi sesi buraya kadar geliyor, ben bunların amına koyarım he. İnşallah. Ya susun ya. Abi amına koyayım öyle bağırıyorsun ya ananı. Orospu musunuz siz? Orospu musunuz? Abi buradan bari şeyi ver ya. Gasline, gasoline var. Gasoline, gasoline, ga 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 bas D B D B D B. Ha buraya tak ben alırım ya. Ben göz görülür bir yerde sonuçta. Ne korkmadan geziyorum biliyor musunuz? Granny yüz yirmi saniye baygın amına. <laughs> Pompalamasyon gece gündüz. Elmas alma geçme gündüz. Bende bende. Shotgun shotgun. <laughs> Çekiyorum. Ne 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 ne. Amına siktim ne? Shotgun ben de kardeşim. Vermiyorum. Vermiyorum. Niye peşimden geliyorum? Vermiyorum. Git önüne. Yok orada abi. Ben açacağım. Onu siktim ha oraya işte.
Bir vurdum amına kodum salağını öldü. Bari oraya atsaydım amına. Ama shotgun'ı bırakmak yok. I see you. Boy. Du, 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 du. Şu anlık Granny'nin kocasıyız. I see you. Abi insan bir hiçbir şey mi düşürmez ya? Hmm. Sen beni nasıl görebilirsin? O beni görmez bir daha. Bir.
Shotgun attık iki tane oldu. I see you. Buradan da vurabilirim. Biz üç kişi değildik ama. Onu nasıl vurdunuz lan? Safe key çıktı değil mi burada? I am six Pro Max Max six six. I see you. Boys. Boys. I see you.
Ekstra modda burada adam gözükür. Bu modda neden gözükmüyor? Granny nerede oğlum? Refleks nasıl atılır? Korktum ya. Video kısa olmuştur. Bilmiyorum ya, bay bay.